Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'dan yeni görüntüler geldi. Sevilen oyuncu e, hayvan e, sevdasını görüntülerle e, belirtiledi. Köpeğiyle e, denizdeki keyifli paylaşımları yapan e, İbrahim'in bu görüntülerini ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip sizler için kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.